Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere would'ları sevmiyoruz konusunu anlatacağım. Başlığı özellikle seçtim. Would'ları sevmiyoruz diye bir başlık seçtim. Çünkü YDS'de çıkan soruların çok ciddi bir kısmının doğru cevabı would'lu seçenekler değil arkadaşlar. Aklınızda kalıcı olsun diye bu başlığı seçtim. Öncelikle anlamına bakalım. Would cümlede erdi ardı diye çevrilir arkadaşlar. Fiilin sonuna, ana fiilin sonuna koyacağımız bir erdi ardı ekiyle çeviririz cümleyi. Örnek, we would go for a walk every weekend when we were students. Biz öğrenciyken her hafta sonu yürüyüşe çıkardık. Bu manada used to ile aynı manada kullanılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Başka bir örnek, I would study harder if I were you. Eğer yerinde olsam daha çok çalışırdım. Would'un bir diğer manası ise eceğini acağınıdır arkadaşlar. Bu noun clause'larda böyle çevrilir. He said he would stop by. UğrayACAĞINI, ziyaret edeceğini söyledi. Normalde will kullanmamız gerekiyor eceği acağı manasında fakat noun clause'larda eğer ana cümlemizin fiili pastsa zaman uyumundan dolayı biz will in past'ı would'u kullanmak zorundayız. Şunu hatırlatmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Zannedilenin aksine would neredeyse hiçbir cümlede ecekti, acaktı diye çevrilmez. Would'un normalde çevirisi noun clause değilse erdi ardıdır arkadaşlar. Neredeyse hiçbir cümlede will'in past'ıdır ama ecekti, acaktı diye çevrilmez. Ecekti, acaktı diye I was going to kalıbı çevrilir. Peki YDS'ye bakan boyutu ne would'un? Hemen stratejilerine bakalım arkadaşlar. Eğer YDS'de hedefiniz 40 almaksa yapacağınız şey kolay aslında. Would'lu seçeneği direkt eliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü would'lu seçeneklerin çok ciddi bir kısmı doğru cevap değildir dedik. Direkt eleyebilirsiniz would'lu bir şıkkı. Peki hedefi yükseltelim. 55 almak istiyorsak ne yapacağız? 55 almak istiyorsak cümlede if arayacağız arkadaşlar. Ana cümlede, soru cümlesinde if yoksa yine %80 ihtimalle would'lu seçenek doğru cevap değildir diyeceğiz. Örnek soru. Hemen bakıyorum. Şıklarda Edirne'de would kalıbını gördüm. Ana cümleye bakıyorum. If var mı diye soru cümlesine. Var mı if? Yok. O zaman çok kuvvetli ihtimal doğru cevap would'lu seçenek değildir diyorum arkadaşlar. Peki hedefi yükseltelim. 65 almak istiyorsak ne yapacağız? Bu sefer if ile birlikte if manasına gelen diğer kalıplar da var mı diye bakacağız arkadaşlar. Ne gibi? Otherwise, or, or else kalıbı gibi. Bunlar aksi takdirde demek. Yani nispeten if manasına geliyor bunlar. Veya but without kalıpları olmaksızın, olmasaydı demek. Örnek cümle vereyim bunlarla alakalı. Without air we would all die. Hava olmasaydı hepimiz ölürdük. Burada gördüğünüz gibi aslında if manası var. Eğer bu kalıplardan bir tanesi de yoksa diyoruz ki yine %90 ihtimal, ihtimalimiz %80'den %90'a çıktı. Doğru cevap would'lu seçenek değildir diyoruz arkadaşlar. Örnek sorumuza bakalım. Bakıyorum Edirne'de would seçeneği var.
Ceyhan'da da would seçeneği var. O zaman ne yapıyorum? Cümlede if, otherwise, or else, or, but, without kalıpları var mı diye bakıyorum. Bakıyorum var mı? Yok. O zaman doğru cevap Ceyhan ve Edirne çok kuvvetli ihtimal, %90 ihtimalle doğru cevap değildir diyorum arkadaşlar. Peki hedefimiz 80 almaksa çıtayı iyice yükseltelim. Tabii ki de if var mı? Or, otherwise, or else kalıbı var mı? But, without kalıplar var mı diye bakıyoruz. Ama bunun üzerine bir şey daha eklememiz lazım. Çünkü hedef yükselttik. Şansı would doğru cevap olma ihtimalini azaltmamız lazım would'un. Hemen ne yapıyorum? Eğer soru iki kısımlıysa, yani bir ana cümle ve bir yan cümleden oluşuyorsa diyorum ki would ilk kısımda yer almaz diyorum. Eğer would ilk kısımdaysa, yani ana cümlenin fiiline bağlıysa çok kuvvetli ihtimal %95 ihtimalle would'lu şık doğru cevap değildir diyoruz. Would'lu şıkkı eliyoruz arkadaşlar. Peki would ikinci kısımdaysa, yani yan cümle olarak kullanılmışsa burada bir teknik daha kullanacağım arkadaşlar. Hemen bu would'un doğru olduğunu göstermez. Kullanacağım teknik de şu. Ana cümlenin fiilinin verb 2 veya verb ed, yani past formda olmasına dikkat ediyorum arkadaşlar. Eğer ana cümlenin fiili pastsa, ikinci kısımda da would gelmişse yan cümle olarak doğru cevap would seçenek olabilir diyeceğiz. Ama ikinci kısımda would var. Ana cümlemiz past değil. Diğerim present tense ya da perfect tense. Çok önemli değil. O zaman diyorum ki would'lu seçenek yine %95 ihtimalle doğru cevap değildir diyoruz arkadaşlar. Örnek sorularla açıklayalım. Hemen bakıyorum. Cümlenin ilk kısmında would var. If olsaydı bile, yani ilk kısımda if olsaydı bile çok kuvvetli ihtimalle doğru cevap would'lu seçenek olmayacaktı. Peki Adana'da da görüyorum would'u. İkinci kısımda would olabilir mi ikinci kısımda? Olabilir kesinlikle ama olması için ne gerekiyor dedik? İlk kısmın past formda olması lazım. Present olduğu için doğru cevap Adana değildir diyebiliriz arkadaşlar. Özetleyecek olursak soru cümlesinde if, otherwise, or, or else, but, without kalıpları yoksa, would cümlesi cümlenin ilk kısmındaysa, yani ana cümledeyse, would cümlenin ikinci kısmında olsa bile cümlenin ilk kısmının fiili past formda değilse would'ları sevmiyoruz diyoruz. Hemen would'lu şıkları eliyoruz arkadaşlar. Birkaç soruya daha bakıp bitirelim. Hemen bakıyorum, Edirne'de would gördüm. Adana'da da would gördüm. Adana'da would cümlenin ikinci tarafında, çok güzel. Peki ilk tarafta ne olması gerekiyor dedik? Verb 2 olması lazım. Verb 2 var mı? Yok. Zaten if veya if manasına gelen kalıplar da yok. Çok kuvvetli ihtimal doğru cevap Adana değildir diyoruz. Edirne'ye bakıyoruz ki iki kısımda da would kullanılmış. Bu neredeyse %0 ihtimal arkadaşlar. Cümlenin ilk kısmında would'un kullanılma ihtimali neredeyse %0'dır arkadaşlar. Çok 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 düşük bir ihtimaldir. O zaman Edirne'yi de eleyebiliriz. Yani doğru cevap A'da değil, E'de değil diyoruz. Son soruya bakalım arkadaşlar. Denizli'de yine would'u gördüm. Hemen if var mı diye bakıyorum. Yok. Or, or else, otherwise kalıpları var mı? Yok. Cümlenin ilk kısmında kullanmış. O zaman zaten doğru cevap değil. Bursa'da cümlenin ikinci kısmında kullanmış ama if kalıbı yoksa özellikle, yani bu mix type olabilirdi ama bakıyorum if kalıbı olmadığı için mix type değil.
O zaman ilk kısmın verb 2 olması lazım. Yani past tense olması lazım dedik. Yani bu had verb past perfect olduğu için doğru cevap Bursa'da değil diyoruz arkadaşlar. Adana'da da would var. Bakıyorum cümlenin ilk kısmı da zaten. İlk kısımda çok kuvvetli ihtimal doğru cevap olmaz dedik. Yani dikkat ederseniz arkadaşlar Adana, Bursa ve Denizli seçeneklerini otomatikman eliyoruz yani. O yüzden would'ları elemek kolay. Teknik olarak, taktik olarak, strateji olarak diyoruz ki bu bizim parolamız olsun. Would'ları sevmiyoruz arkadaşlar. Dinleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.